Evet arkadaşlar, maç sonunda beraberiz. Türkiye'miz çeyrek finalde. Burada çok güzel bize de şarkılar söyletti Türkiye. Gurbette olup bu heyecanı yaşamak gerçekten çok çok güzel. Harika bir performans gösterdi milli takımımız. Zorlandığımız dakikalar tabii ki oldu ama genel anlamda bence çok iyi bir mücadele. Mükemmel bir oyun anlayışı. 2-1 galip geldik. Çok çok önemli bir galibiyet. Ben bu galibiyetle yolumuzun çok çok açıldığını düşünüyorum. Harika bir gece yaşattı bize. Bana daha doğrusu sabah yaşattı. Ben Avustralya'da yaşadığım için şu an burada sabah saat 7'yi 10 geçiyor. Ama gerçekten mükemmel bir sabaha uyandım ben de. Oynayan herkes büyük bir mücadele gösterdi. Takım bu sefer üçlü savunmayla çıkıp üçlü ve beşli savunma duruma göre değişen bir anlayışla çıkıp Avusturya iyi hazırlandığını gösterdi. Şimdi ben hemen şöyle şeyi açmak istiyorum arkadaşlar bu arada. Tabii artık çeyrek finalde rakibimiz Hollanda oldu. Çok mutluyuz. Avusturya 2-1 yenen Türkiye çeyrek finalde Hollanda'nın rakibi olacak. 16 senedir katılamadığımız bu turnuvada çeyrek finale çıkmak, 16 sonra gelip burada çeyrek finale çıkmak ve bu işi de açıkçası genç bir kadroyla yapmak benim çok hoşuma giden bir durum. Çünkü bu kadroda daha ileride oynayacak çok oyuncularımız bu kadroda var. Bu bizim bir jenerasyonun sonu değil, bir jenerasyonun başı ve jenerasyonun başıyken böyle bir galibiyet alıp böyle bir başarı gösterip çeyrek finale yükselmek gerçekten çok çok önemli bizim için. Hem o gençlerin bu tür ortamlarda bulunup bu tür başarıları gençken yaşaması hem de bu aile ortamını kurmasında çok çok önemli olacaktır. Ben tabii bugün artık antrenmana giderken milli takım formamla gideceğim. Çocuklarla bugün konuşuyorduk. Futbolcuların çoğu Türkiye'nin galip gelemeyeceğini düşünüyordu. Avusturya'nın galip geleceğini düşünüyordu. Ben de biz galip geleceğiz dedim. Galip gelince de formamla geleceğim sahaya dedim. Onu yapacağım. İşte bu yüzden hani onu diyorum. Yurt dışında yaşayıp etrafında sürekli yabancıların olduğu bir ortamda olan bir insan için gerçekten paha biçilemez bir mutluluk. Bize gurur yaşatıyor milli takım. Böyle günler bizim için çok değerli oluyor. O yüzden çok çok mutluyuz. Maçın yorumunu yapmak şu an ne kadar şey olur bilmiyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. Tabii farklı bir milli takım gördük. Üçlü bir milli takım gördük.
Top bizdeyken Abdülkerim'in sola yanaştığı, Merih'in ortaya geldiği ve Kaan'ın üçlü bir şekilde defansa geldiği, Ferdi'nin ve Mert'in ileri çıktığı, İsmail ve Orkun'un orta sahada Arda ile beraber bir üçlü oluşturduğu ve Kenan'la Barış'ın da ileri doğru çıktığını gördük. Zaman zaman Ferdi'nin maçtan önce bahsettiğim gibi içeri kaydığını gördük çok. Rakip ortadan delmeye çalıştı çok bizi. Ortadan atak yapmaya çalıştılar ama bizim üçlü oynamamız ortadaki özellikle bu beşlinin Abdülkerim, Merih, Kaan, İsmail ve Orkun beşlisinin ona izin vermediğini gördük. İkinci yarı biraz daha buna fırsat buldular. Tabii yorulmamızla birlikte ama değişiklikler iyi dakikalarda geldi. İyi dakikalarda değişikliklerimizi yaptık. Çok güzel bir golle başladık maça. Maçın ilk dakikasında çok önemli bir gol attık. Merih'in gecesi oldu tabii. Merih ikinci golü de kafayla attı. Yani şöyle söyleyeyim, Merih sadece gol açısından değil, gerçekten çok çok iyi oynadı. Defansta çok iyi görevini yaptı. Liderlik etti. O eski özlediğimiz Merih'i gördük bugün sahada. Uzun zamandır çok eleştiri alıyordu. Ama unutmamak lazım ki bu futbolcu yakın zamanda Juventus'ta oynadı ve onun içinde çok iyi bir maç oldu. Onun içinde bir çıkış maçı oldu. Arda çok iyi işler, Barış çok iyi işler yaptı. Barış gerçekten çok çok iyiydi. Ben girdikten sonra Kerem'in iyi işler yaptığını düşünüyorum. Ferdi mükemmel oynadı. Abdülkerim, Kaan, yani herkes çok iyi oynadı bugün. İsmail'in geri dönmesi çok çok tabii son iki maçtır bize büyük büyük şans. Ve tabii ki o son dakikalarda Mert'in çıkardığı top, yani kalbimizin durduğu, bir anlık durduğu bir andı. O topun zaten çıkarmasıyla birlikte ben bu maçı kazandığımızı düşündüm. Çünkü bu tür şeyler, o topu çıkardıktan sonra Mert'in başka bir son 2 dakikada gol yeme durumu olamazdı. Çok çok iyi bir şekilde motive olmuş bir takım. Motive olmuşken motiveyi abartacak şekilde bizim duygularımızın maçın önüne geçecek bir şekilde yaşayan bir milli takım değil. O motiveyi kendi çıkarlarımıza, kendi gücümüze kullanan bir milli takım gördük. Bu çok çok önemliydi. Çünkü beni korkutan detaylardan biriydi. Tabii ilk maç, hazırlık maçında daha doğrusu turnuvadan önce 6-1 yenildiğimiz bir takıma karşı çıkıyorduk. Ortada çok motive muhabbeti vardı. Hani 6-1 yenildik. Bu durumlar bazen sıkıntı yaratabiliyor. Aşırı motive olmak, maçın önüne geçmek, duyguların maçın önüne geçmesi sıkıntı yaratabiliyor. Ben ondan korkuyordum ama takım gerçekten buna çok iyi hazırlanmış. Hiçbir şekilde duygular maçın önüne geçmedi.
Sahada çok istekli, her topu kazandığında hırsını gösteren bir milli takım gördük. Bugün izlerken çok çok keyif aldım ben. Gerçekten çok keyif aldım. Hani yine tabii Avusturya'nın daha çok, daha sıklıkta topa sahip olduğu bir maç izledik. Bu maç böyle bir oyunu zaten bekliyorduk ama biz topu aldığımız zaman, ileri çıktığımız zaman çok tehlikeleri yarattık. Bu açıdan ben çok çok memnun kaldım. Savunma açısından da öyle. Evet, birkaç tane pozisyonları var ama genel anlamda diğer maçlara göre, özellikle gruptaki maçlara göre çok daha iyi savunma yaptık. Yani ceza sahası içerisinde net topla buluştukları çok durum yoktu. Çok pozisyon yoktu. Çok mutluyuz arkadaşlar. Şimdi tabii artık Hollanda maçına bir bakalım. Hollanda maçı ayın 7'sinde, yani bir 4 gün sonra Hollanda maçımız olacak. O maçtan da alnımızın akıyla çıkarsak İngiltere, İsviçre, ya önümüz çok açık. Ben bu maçın gerçekten en zor maç olduğunu düşünüyordum, Avusturya maçının. Tabii ki Hollanda maçı da çok zor olacak ama Avusturya maçını kazanmak bizim için büyük bir moral, büyük bir özgüven, basında olan o baskının tamamen azalması bu maçtan önce biraz azalmıştı zaten Çekya galibiyetiyle. Bu maçtan sonra o baskı şimdi tamamen artık yerini desteğe verecek. Artık tamamen bir destek göreceğiz milli takım için. Ve bu çok çok önemli turnuvalarda, kısa süren turnuvalarda çok önemli. Arkamıza aldığımız bu destekle Hollanda'ya karşı ben şansımızın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten o maçta sabah saat 5'te olacak. Bu saatlerde yine inşallah yayında kutlama yaparız. Yarı final kutlaması yaparız. Benim takımda burada tabii Avustralya'da olduğum için İngiliz aileler çok. Takımda oynayan İngiliz background'da olan futbolcularım tabii onlar İngiltere'yi tutuyor. Onlarla yarı finalde oynamayı çok istiyorum gerçekten. Onları turnuvanın dışına iten takım biz olursak, finale çıkarsak çok çok güzel olur. Dediğim gibi antrenmanlarda, maçlardan önce filan muhabbet yaptığımızda hep bunun konusu açılıyor. Onlar tabii Türkiye'nin oraya kadar gideceğini, yarı finale kadar gideceğini hiç tahmin bile etmiyorlar. Ama biz tabii her zaman sürpriz yapmayı seven, her zaman kendine güvenen, her zaman bir şans varsa o şansın olması için son demine kadar uğraşan bir millet olarak benim inancım her zaman tamdı. O yüzden hani bir eğer Türkiye İngiltere yarı finali olursa hiç tadından yenmez. Sanırım o maçı da büyük ihtimalle futbolcularla izlerim ben. Türkiye formamla etrafımda bir 10-15 tane İngiliz formasıyla beraber o maçı izlemek keyifli olur. Arkadaşlar yani bu galibiyet dediğim gibi o baskının tamamen kalkması. Yani bir de şöyle bir durum var. Takım çok genç. Takımın üzerindeki baskı çok fazlaydı. Bu baskıyı da atlatmaları onlar için çok çok büyük bir test oldu. Yani bir karakter meselesi vardı ortada. Kırılgan bir karakter mi, kırılgan bir yapı mı var takımda, yoksa daha güçlü bir yapı mı var diye bekliyordum ben. Gerçekten takımın o büyük baskı zamanında kırılmaması ve işleri lehimize çevirmesi, şu an basını arkasına alması, şu an Türkiye'de herkesi arkasına alması çok çok büyük bir olay. Hollanda maçına gittiğimiz zaman çok büyük bir destek olacak. Bunu zaten şu ana kadar Almanya'da gösteren destekçilerimiz daha da arttıracaktır. Artık önümüzdeki 3-4 gün tabii şeyde de bütün yayında da basında da bu desteği göreceğiz. Futbolcularımız da daha çok özgüvenli olacak. Daha çok etrafında sevgi hissedecek. Nefret yerine biraz daha sevgi hissedecek. Ve tek maçlık olan bu durumda yani Hollanda'yı yenip geçmek çok mümkün bir şey. Avusturya maçının dediğim gibi Avusturya çok çok iyi bir takım. Avusturya şu ana kadar sadece Fransa'ya kendi kalesine attığı golle yenildi. Yani gruptan çıkarken Hollanda'yı ve Polonya'yı yenip Fransa'ya karşı oynadığı ilk maçta kendi kalesine attığı bir golle 1-0 yenildi. O yüzden hani azımsanacak bir takım değil. Bunu zaten maçtan önce de söylüyordum. Çok çok önemli bir takım arkadaşlar. Onları yenip bu şekilde gelmek, bugün favori nereye bakarsanız bakın, Türk medyasına bile baksaydınız favori Avusturya'ydı. Onları eleyip Hollanda'nın karşısına gitmek, Hollanda'nın karşısına gidince favori yine Hollanda olacak. Ama ben yani bu durumdan biraz hoşnutum açıkçası. Biz çünkü çoğu zaman ülkemizi biraz fazla göklere çıkartıp fazla yerlere indirdiğimiz için maçlardan önce çok böyle göklere çıkarıp bizim takımımız favori olarak gösterdiğimiz zaman bize gelmiyor, bizim oyuncularımıza yaramıyor, bizim duygularımıza yaramıyor. Biraz daha böyle underdog olup Beklenmedik galibiyet peşinde koştuğumuz zaman o galibiyetler daha çok geliyor. Bunu önceki turnuvalarda da gördük. Hollanda maçında da yine öyle gitmeyi isterim ben. Hani ne kadar destek olsa da herkesin sonuçta Hollanda ile oynadığımızı düşünerek yorumları ona göre yapması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'yi favori olarak göstermek çok böyle gerçekçi bir şey değil. Ve bizim yararımıza olacak bir şey değil. O yüzden hem gerçekçi olup hem de bütün inancımızla o maça gitmemiz gerekiyor. Bu 3-4 gün içinde takım çok iyi çok iyi hazırlanacaktır. Bence artık Montella eleştirileri de şu an bitmiş durumda olacak. Buraya kadar bunu söylüyordum arkadaşlar zaten ben hani turnuva başladığından beri yaptığı şeylere çok öyle şey eleştiriler yapmadım, seçimlere yaptığı. Çünkü yani ufak, çok kısa süren bir turnuva. Başımızdaki hoca belli. Yani sonuçta değiştirecek bir durumumuz yok turnuva sırasında. Başımızdaki hocayı gerek yani yerlere vurmanın bir manası yoktu. Her zaman onu söyledim. Şu anda da onu söylüyorum. Şimdi de çok çok aşırı pohpohlamanın da bir şeyi yok. Sadece destek vermemiz gerekiyor. Ve turnuva bittikten sonra gerekli derslerimizi çıkartıp gerekli yorumlarımızı o zaman hoca üzerinden yapabiliriz. Şu an yapmamız gereken tek şey bence takımı desteklemek. Çok çok mutluyuz. Tabii maçın ilk yani başlangıç düdüğüyle ilk dakikasıyla beraber bulduğumuz gol bize çok büyük bir şey sağladı. Avantaj sağladı. O avantajı iyi kullandık. 2-0'ı da bulduk. 2-0'dan sonra golümüzü gördük kalemizde ama iyi savunma yapmayı bildik. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok söyleyecek bir şey yok. Şimdi ben günüme başlıyorum burada dediğim gibi ve bu yayından sonra çok güzel bir güne devam edip tadını çıkartmak istiyorum. Siz de öyle yapın. Tadını çıkartın. Çok olumsuz yorumlara falan göz kulak olmayın. Yani tadını çıkartın derim ben. Ondan sonra Hollanda maçından önce de yine maç önü yaparız. İnşallah maç sonunda da galibiyet coşkusu yaşarız. Ama hepimiz için çok önemli bir gün. Çok mutluyuz. Umarım bu şekilde turnuvaya devam ederiz diyorum. Hepinize iyi geceler. Bana da iyi sabahlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bu arada yorum takip etmediyseniz takibi almayı unutmayın. Canlı yayınların dışında başka buradaki futbol antrenörümden olan bilgilerimi, aktarımlarımı size yapacağım bu kanalda. O yüzden abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi geceler.